Merhabalar, ben Rabia Hemşire. Bebek ve çocuk sağlığı hemşiresiyim. Aynı zamanda uyku koçuyum. Bugün sizlerle kısa gündüz uykuları, nedenleri ve çözümlerini konuşacağız. Eğer bebeğiniz kısa gündüz uykusu yaşıyorsa nedenleri arasında öğrendiği yeni bir beceriyi tamamen tekrar edememesi, anneyle düzgün bir şekilde vakit geçirememesi ve uyku uyanıklık sürelerini tam olarak ayarlamamamızdan kaynaklı sorunlar yaşıyor olabilir. Eğer bebeğiniz uyuttuktan sonra 5-10 dakika içerisinde uyanıyorsa muhtemelen tam olarak uyumamıştır. Ya emzirerek uyuttuğunuzdan kaynaklı ya da sağlayarak uyuttuğunuzdan kaynaklı küçük bir kestirme yapmıştır. Eğer bebeğiniz kurulu saat gibi 30. dakikada uyanıyorsa muhtemelen uyutmak için geç kalmışsınızdır. Eğer bebeğiniz 35. ve 45. dakikalarda uyanıyorsa geç ya da erken uykuya gitmenin her ikisi de söz konusu olabilir. Bebeğiniz ısrarla 45. dakikada uyanıyorsa o zaman yeterince uyku basıncı elde etmeden uykuya götürmüşsünüzdür ya da anne ile tam olarak vakit geçirememiştir. Bebeğiniz desteksiz uyuyor, buna rağmen kısa gündüz uykularını çözemiyorsanız uyku ve uyanıklık sürelerini mutlaka gözden geçirmenizi tavsiye ederim. Bebeğiniz uykuya giderken hiçbir sorun yok. Uyku ve uyanıklık sürelerini gayet güzel bir şekilde ayarladınız. Fakat bebeğiniz yine ısrarla kısa gündüz uykusu uyuyor. O zaman şunu düşünebiliriz. Bebeğiniz kendi başına uyku döngülerini atlatamıyor. Peki neler yapabiliriz? Bebeğinizin kurulu saat gibi uyandığı dakikadan 5-10 dakika öncesinden bebeğinizin odasına gidip onu hafif bir ninni açarak ya da ufak dokunuşlarla uyararak tekrardan uyku döngüsüne girmesine yardımcı olabilirsiniz. Eğer bunu yapmanıza rağmen bebeğiniz uyandıysa tekrar aynı yöntemle uyutmayı deneyin ve lütfen bebeğinizin uyku saati bitene kadar odadan çıkartmayın. Eğer bebeğinizi 30. veya 40. dakikada uyandıktan sonra uykusu yok deyip odadan çıkartırsanız bu bebeğinizde alışkanlık haline gelir. Bana ideal uyku süresini soracak olursanız 50 dakika ve 1,5 saat derim. Ama şöyle bir şey var. Bebeğiniz 45 dakika uyudu, uyandı, diğer uykuya geçişte hiç zorlanmadı. Çok güzel bir şekilde diğer uyku saatine kadar etkinlikler yaptınız, çok huzurlu bir şekilde devam etti. Ve uyku saati gelince de sizi yormadan gayet güzel bir şekilde uyudu. Keza akşam uykuları da gene aynı şekilde çok güzel bir şekilde ilerliyor. O zaman bebeğinizin demek ki o 45 dakikalık gündüz uykusu ona yetiyor deyip sonrasında uykuları uzatmak için herhangi bir çaba sarf etmemize gerek yok. Uyku uykunun mayasıdır. İyi bir gündüz uykusu gece uykusunu da beraberinde getirir. Bebeğiniz gündüz çok fazla mızmızlanıyorsa, ikinci uyku saatini beklemeyecek kadar yorgun düşüyorsa ve 35. veya 40. dakikadaki uykular ona yetmiyorsa o zaman kısa gündüz uykularını uzatmak için bir adım atabilirsiniz. Umarım videom sizlere faydalı olmuştur. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, aşağıya yorum bırakmayı ve abone olmayı unutmayın.